Halının başına geç.
Ha, tabii tabii.
Öncelikle bütün ulusumuzun, başta Gemlik'te yaşayan yurttaşlarımız, sonra elbette Bursa'da yaşayan yurttaşlarımız, bütün Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Çok kıymetli bir gün. Bakmayın siz bu siyasi konjektürle insanlar kamplaştı, kutuplaştı. Kimi milli bayramları, kimi dini bayramları eskisi gibi mutlulukla bir arada coşkuyla kol kola yaşamaktan vazgeçti. Biz Gemlik'te bunun tam tersini yapmak adına gayret göstermeye devam ediyoruz. Bugün de Cumhuriyeti yükseltmek gibi bir misyonumuz var. Bunun büyük önderimiz tarafından sırtına yüklendiğine inanıyoruz biz gelecek nesillerin. Ona atıfta bulunmak adına Cumhuriyeti yükseltmek elbette yurttaşı balona bindirmek değil. Bu anlamda da siyaset üretme gayretinde olanlar var. Ama ona atıfta bulunabilmek adına bugün 1923 yurttaşımızı, bize müracaat eden, kayıt yaptıran ilk 1923 yurttaşımızı gördüğünüz gibi yeni bir deneyimle bir araya getiriyoruz. Hem beklesinler istiyoruz bir sonraki Cumhuriyet Bayramı'nı çocuklarımız sevsinler. Hem de böyle bir deneyimle Cumhuriyet'in yükseltilecek bir değer olduğunun vurgusu yapılsın Gemlik'ten gibi bir derdimiz oldu. Herkes çok keyifli, biz de inanılmaz mutlu ve keyifliyiz. Tekrar bütün yurttaşlarımızın bayramını kutluyorum.
Önce de binmiştim. Ama diğer çocukların binmesi çok iyi oldu. İyi, iyi bir tecrübe. Yani yeteri kadar da yükseldik. Hava muhalefeti var zaten. Rüzgarlı hava. Bu kadar bile çok keyifliydi yani, güzeldi. Teşekkür ediyoruz Gemlik Belediyesi'ne.